Abi hatırlıyor musun? Bundan 8-9 ay öncesine kadar ikimiz de bir levelleri çıkarttık, kapıştırdık. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet. İkimiz de masaya vurduk.
Tam böyle üstünden neredeyse bir sene oldu olacak. Onun üstünden ben o bir level hesabı çekilişle verdim. Sen gene piyasada tek kaldın değil mi? İşte bir level hesabım, mumyalı hesabım, <laughs> TR'de tek, TikTok'ta orada burada her yerde videosunu gördük.
Yani
Ki arkadaşlar ciddi anlamda şöyle bir olay vardı. Adamın mumyalı hesabı bir level konseptinde tek. Ama ne oldu sonradan? Oyuna tekrardan mumyalar geldi. Biz de arkadaşlar kaçırır mıyız? Bak hazır mısın? Ekranıma gel.
ben de söyleyeyim mi bir şey? Ben şimdi o bir level hesapta mumya tüm hiçbir dünyadaki hiçbir hesapta yoktu ya.
Evet.
Götüm rahat. Ya, yayıyorum oturuyorum öyle. Lan bir gün baktım mumyalar gelmiş. Ananı avradını. Direkt aklıma Yasin geldi.
İşte.
Dedim ananı avradını.
Heh, tamam. <laughs> Göstereyim mi? Hazır mısın?
<laughs> Ne sırıtıyorsun oğlum? Manyak.
<laughs> Arkadaşlar bu anı bekliyordum ya. Biz o bir leveli verdik, üstüne yepyeni bir level açtık ve onu da şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi A'dan Z'ye dizdik. Zaten siz bunu biliyorsunuz. Önemli olan Mehmet abinin bilmesi. Abicim nasıl, dış görünüşü korku veriyor mu?
Yani şöyle birazcık şey yeni gelen şeyler alınmış gibimsimsi de.
Gecesi simsini.
Gibim simsi, o zaman envanterimsi yapalım mı? <laughs> Envanterimsi. Abi
Oğlum sen bunu ne zaman açtın ya?
bak bunu açalı yaklaşık 3 ay falan olacak abi.
Ha.
Mumyaların hepsi var. Muhtemelen sende bir tane mumya eksiktir diye tahmin ediyorum.
Yok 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 yok.
Değil mi? Hepsi mi var?
Hepsi var, hepsi var.
Aa, sıkıntı yok abi. Bende de var. Sarısı, beyazı, mavisi, hepsi.
Ama kaç gitti lan? Kaç UC'ye gitti tüm mumyaları almaya senin?
Tüm mumyaları almaya yanlış olmasam 50 ile 60K arasıydı abi.
Ebesinin nikahı kanka, sen ne yapıyorsun? Param basıyorsun evde anasını satayım.
Abi yemin ederim var ya, biz o bir leveli verdik, ona 2 milyon UC basmıştık. Bunun da bir 750 bini falan oldu mu Adem? Öyle bir şey olması lazımdı.
Evet.
Ya 1 milyona da yaklaşıyor bu abi. Şimdi
Oğlum gel benim hesabıma ortak ol diyorum sana, bir levele gel.
abi nerede kaos ben oradayım. Öyle aynı iş olmayacak, ayrı gayrı olacak ki kapışacağız. Rekabet her zaman güzeldir arkadaşlar.
Doğru dedin.
Ve biz 3 ayda bu hesabı dizdik. Bunun tüm sebebi bu adam. Bu adam TR'de tekim diye diye ben de gittim lan dedim sen misin tek, bastık paraların hepsini. Paralar gitti, hesap burada. <laughs> Ama paralar yok ortada.
Oğlum ben o kadar UC bastım. Şu an benim ekranımı gösteriyordur Talha da. Bak iki tane toplamda 5 tane nihai.
Abi Talha yok artık.
Editör değişti mi?
Onun yerine Mete var.
Anam.
Mete hoş geldin.
Mete gösterir benim ekranı.
Tamam.
Ben o kadar UC bastım. O kadar şey yaptım. Sadece 5 tane nihaim var. Sen ne yaptın 3 ayda?
Sadece 5 tane mi nihayim var?
Ne yedin içtin? Demek de bu kadar nihai aldın oğlum.
Oo abi koymuşum. <laughs> Nihai de.
Ona yapma ibine.
<laughs> Ama abi nasıl 5 tane var?
Oğlum vallahi 5 tane var lan. Yeminle 5 tane var lan. Nasıl 5 tane var lan?
Oo çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar zaten bugünü bekliyorduk.
Spoiler verdik ya.
Bu videonun amacı 8-9 ay öncesine kadar yapmış olduğumuz bir level kapıştırmayı tekrardan yapıyoruz. Türkiye'de zaten 2 tane bir level hesap var. Biri Mehmet abi de, biri de bende. Zaten bu seriyi çok seviyorsunuz. Gelen like'lardan, gelen etkileşimlerden az çok anlayabiliyoruz. Kesinlikle bu video öncelikle birer like bırakmayı unutmayın. Sonuçta bir sene ardından sonra çekiyoruz bu içeriği. Ya like atan <laughs> şaka maka bir yana arkadaşlar mutlaka birer like atıp ve her izleyen 100 kişiden 70'i 80'i abone değil.
<laughs>
Kardeşim şu abonelikleri kontrol edin ya. Abone olup bildirimleri de tümünü alırsanız atacağımız her videodan haberdar olabilirsiniz. O zaman Mehmet abi, Kadim abi.
Bir de yani Yasin bana videodan önce dedi ki ben dedi 1 milyon abone olayım bu hesabı yine takipçilere vereceğim dedi.
Aynen bu arada vallahi gene öyle ya.
Öyle miydi lan? Ben kafadan <laughs> salladım. Gerçek mi öyle?
Yok Allah çarpsın öyle abi. 1 milyon olduğumuzda bunu da veriyoruz.
Ha tamam. Okey 1 milyon oğlum, 1 milyon yapın hesabı alın anasını satayım mis gibi.
Aynen öyle arkadaşlar. Ama ondan önce şu hesap kapıştırmada bir intikam intikam gene intikam istiyorum ya. Geçen aldık gene istiyoruz arkadaş. Abi nereden başlayalım? Sen misafirsin. İstersen önden başla.
Kardeşim ben sana önceden göt yanıklığın olmasın diye söylüyorum.
Heh.
Kusura bakma küfür ettim. Ben 12 seviye.
Estağfurullah.
Bu hesap 12 seviye.
Ya.
Çünkü biliyorsunuz ki bu hesaplarda atölyeyi açmak için yeni hesaplarda 12 seviye olmanız lazım. Ben de 12 seviye yaptım. Silahları milahları yükselttim. Zevkime, video içeriğine. Yoksa bir level dururdu ama 12 seviye haberin olsun.
Şimdi arkadaşlar biz onun da önlemini aldık. Zaten tecrübeli olduğumuz için daha öncesinden bir levelimiz vardı. Onu 25'e kadar çıkartıp çekilişte vermiştik. Mehmet abinin dediği doğru. Bir levellerde normalde atölye açık değil. Onu 12 yapıyorsunuz. Ama işin garip tarafı bizim atölyemiz açık.
O ne lan?
Ya evet arkadaşlar zaten abi ya bunlar ince detaylar.
O nasıl oldu?
Taktik maktik vermem.
Ciddi misin lan?
Allah çarpsın. Bak senin bu arada X-Suite'in hani bir seviye falan mı?
Evet.
Benim bak
X-Suite'lerim bakayım lan. Evet, bir seviye. Yok lan yok, 2 seviye var. Bir seviye var.
2.
Basabiliyorum he.
İyi iyi iyi. Tamam yani anlayacağınız bu hesap daha detaylı. Bir tık daha detaylı. Level konusunda.
Oğlum sen bana bir level atölye açıldığını söylesene kardeşim. Ben de niye 12 seviye yaptırdın bana hesabı?
Ama şöyle abi.
Rakip elemiş lan.
Bunu da şöyle anlatayım. Onun sebebi ne biliyor musun abi?
Hı.
Sen senin hesabına gir, tamam mı? Arkadaşlar kapıştırmadan önce şu ince detaylara değinmek istiyoruz. Sonuçta bana hile falan diyorlar. Bak benim oynama sürem 3 yıl önce. Sende kaç yazıyor?
Bakayım bir dakika. Bir yıl.
1 yıl. Tamam. Mevzu burada başlıyor.
Hı.
Eski açılan hesaplarda atölye falan her zaman açıktı. Yeni güncellemeyle birlikte adamlar dedi ki oyuna yeni başlayan adamın bir amacı olsun. Direkt atölyeyi ne bileyim zırhları falan açmayalım. Belli bir kademeye ulaşsın, belli bir seviyeye ulaşsın. Ondan sonra gidelim hem zırhsini hem de atölyesini falan açalım. O yüzden böyle.
Kardeşim sen bu hesabı 3 yıl önce açtın.
Hı hı.
Sonra 3 yıl sonraki içeriğin için mi kullandın? <laughs> Bu ileri görüşlülük mü?
Evet.
Sen kimsin amına koyayım? Bu nasıl bir iş oldu?
<laughs> Şey, Atatürk gibi adam.
Ben anlamadım.
<laughs>
<chuckles> Neyse. Haydi haydi başlayalım da sana bir koyayım ya.
Güzel. Okey abi, zaten puanlama sistemini biliyorsun. Ekstra olarak koleksiyon seviyesini de ekleyelim. Ne diyorsun?
Olur, olur, olur.
Öyle yapalım.
Koleksiyon seviyesi olur.
Tamam.
Tamam.
İlk envanterden başlayalım. İlk abi nihai setler.
Haydi bismillah.
Başlangıç nihai setler. Şöyle arkadaşlar, ilk ben sayıyorum. Kıyafetleri geldiğimizde toplamda 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane kıyafette nihai setim var abi.
Tamam.
Senin?
5 tane var.
Teşekkürler. 5 tane gayet güzel.
5.
Kaskta var mı?
Sadece 5.
Kaskta var mı?
Kaskta onları sayıyoruz mu toplam? He, toplam nihai mi?
Evet toplam. Evet toplam nihai.
Ha dur. Kaskta yok. Yok.
Tamam. Başlığa geldiğimde benim başlıkta toplamda 4 tane daha var. Ne yaptı? 14 tane.
Tamam, bende de 3 tane daha var. Ne yaptı? 8.
Güzel güzel bir çekişmeli gidiyor gibi. Gözlüklere geldiğimizde bir tane daha var.
Dur oğlum.
Ne yaptı? 15.
Bende yok.
Sende yok mu? Çok güzel. Maskelere geldiğimizde burada bir tane daha var. Ne yaptı? 16.
Bende de bir tane daha var. Ne yaptı? 15.
Hayır 9 9 9 arkadaşım 9 ya, Allah Allah. Abi hayırdır ya, dolandırıcı mısınız?
Hayır. <chuckles> Hayır, ufak ufak da ilerlemedim. Bir anda 15 atladım.
Hani 9-10 desen gene eyvallah.
9-10 deseydim yerdim. <chuckles>
<laughs> Peki normal TDM kıyafetlerinde var mı abi?
Yok, hayır, burada yok.
Çantada var mı?
Çantada da yok.
Pantolonda?
Yok.
Ayakkabıda?
Yok.
Tamamdır. Mete direkt sağ tarafa Mehmet abi, sol tarafa benim puanlama sistemimi aç. Bana bir yaz, Mehmet abi sıfırda kalıyor şu anlık. Nihayet arkadaşlar 1-0 öndeyim. Şimdi abi burayı komple kapat.
Kaç kaç yenildim? Kaç kaç yenildim ben?
Hatırlamıyorum ki ya. Vallahi.
Neyse, arada 2 fark falan var arkadaşlar. Öyle bir şey.
Ya sıkıntı yok.
Öyle bir şey.
Şimdi abi gelelim Zırx'lere. Nihaileri bırakıyoruz.
Tamam.
Zırx'lere geçiyoruz.
Okey.
Burada sıçtık galiba. Benim bir tane nihai diyorum pardon. Bir tane Zırx'im var. O da 5 seviye.
Şimdi bende 1, 2, 3, 4 tane nihaim var.
Tamam.
Tamam mı?
Seviyeleri.
Seviyeleri Fiore 2.
Tamam.
Ondan sonra Silvanus'umuz var 2.
4 yaptım.
Bunu da daha yeni 2 yaptım. Çığ X'imiz var 1. Poseidon'umuz var 1.
Arkadaşlar açık ara farkla Zırx'ı alıyor. Sebebi de ya bizim zamanımızda bu hesap yoktu arkadaşlar. 3 ay önce bunlar yoktu. Yoksa biliyorsunuz. Ya neyse yapacak bir şey yok.
Ya.
Durum 1-1 oluyor.
Ah.
Zırx de koydu. Koydu. Yalan yok. Koydu.
Gömeceğiz oğlum, gömeceğiz. Bu şeyin sonunda biz galibiz. Sıkıntı yok. Daha benim ince detaylarım var. Yasin'in bilmediği bu hesabın içinde. Rahat olun arkadaşlar.
Hayda.
Sıkıntı yok.
Vallahi bir tık sıkıntılı duruma gireceğiz gibi ama problem değil. Hallederiz. Şimdi abi toplam destan sayısını sayalım kıyafette, tamam mı? İlk başlıyorum hemen.
Tamam, okey.
3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45, 48 yapar arkadaşlar. 49, 50. X3'de destansdan say abi.
50. X suite tamam, sıkıntı yok, onları da say.
50.
Ben de sayacağım çünkü. 50. Sadece setlerde 50 destansı mı var?
Tam 50. Aynen.
Anladım. Dur bakalım.
Galiba sıçtı.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 çarpı 3 o 54 mü yapar?
18. Hadi 54 mi yapıyor?
54 bir tane daha var. 55 destansı.
55 destansı. Güzel güzel.
Set olarak 55.
O kadar fark yok arkadaşlar. Gayet iyi.
Dur lan bir dakika Yasin. Belki de yanlış hesapladım. 18 çarpı 3 yapayım bir dakika hele. 3 eşittir. Tam 54 bir tane daha 55 destansı. Tamam.
Tamam peki abi, ben de hesaplıyordum aslında.
<laughs> Güven oğlum.
<laughs> Sıkıntı yok abi. Gelelim kasklara. Kasklarda toplamda kaç destansım var?
2 destansım daha var. 57 yaptı.
Tamam, benimki de 52 yaptı. Başlıklara geliyorum abi. Başlıkları saymaya başlıyorum ben. Benimki 52 idi.
Oğlum ben not alayım.
Ne oldu?
57 tamam, not aldım. Not aldım 57.
Tamam, benimki 52. Mete unutursam sendeyim. Tamam mı? Şöyle arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şu yukarıdaki 2, aşağıdaki 1, 15.
Tamam.
15 çarpı 3, 45. 45 artı 52 artı 52 97 destans abi.
Oğlum çekişmeli olacak ha. 97.
97.
Bekle. Bekle. Baba geliyor. Baba geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. <laughs> Nasıl oldu lan?
1, 2, 3, 5 mi? Bir dakika bir dakika.
Dur lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 çarpı 3, 21. 2 tane daha 23. 57 artı 23 70 yapar.
Kaç? Koydum, 20 destansı koymuşum. <laughs> Ananı avradını.
Dur lan bir dakika. 80 yapar. 80 yapar. 80. 57 artı 23 hesapla. Yanlış bir şey deme.
Tamam, doğru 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 doğru.
80 yapar şu an. 80.
Okey, şu an doğru arkadaşlar.
Tamam.
81 kaç destansı ile yeniyorum abi? Benimki 97 miydi 92 miydi?
92 idi galiba.
Tamam, okey okey, sıkıntı yok. Gelelim gözlüklere.
12 destans.
Gözlüklerde destansım yok.
2 tane de benim destansım var. Senin yok, benim var.
Ekle abi, ekle.
Ekledim, ekledim.
Maskelere geldik.
Geldim.
Maskelerde 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98.
Tamam. 82, 83, 84, 85, 86, 87.
Tamam, çok güzel. TDM kıyafetlerine geldik. Bir tane var, 99 oldu.
Bir tane var. 88 oldu.
Çantalara geldim. 100, 101, 102, 103, 104. 104 oldu.
89, 90, 91 oldu. Ananı avradını nasıl lan?
Tamam, çok güzel. 105. Pantolonda da var bir tane.
92.
Ayakkabıda hiç yok. <laughs> Ayakkabıda hiç yok.
Ayakkabıda da yok. 92 kaldım ben.
Arkadaşlar 105 görüyorsunuz, 13 destansı falan fark attım. Direkt direkt skoru haneme istiyorum. Şu an durum 2-1.
Dur lan bir dakika oğlum. Destansı başka yok mu? Silah destansılarını mestansılarını sayak.
Hayır abi, önce bir kıyafetler. Hayır, manyak mısın? Aha.
Adam yepyeni bir kapıştırma yaratıyor ya. Arkadaşlar öyle değil normalde.
Tamam.
Tamam, şu an 2-1.
92 ama benim... Oğlum benim burada yenmem lazımdı. Nasıl ya?
Harbi lan, bir dakika, ben nasıl yendim abi?
Sen başlık çok fazla başlık almışsın.
Abi ben Mighty'deki tüm başlıkları sömürdüm galiba. Bakayım.
Ben almadım işte de.
Aa hayır, benim Mighty'm eksik bu arada, bir dakika. Abi hayvan gibi eksiğim var.
Oğlum senin çok başlık almışsın. Nereden aldıysan ben...
Evet başlıkların hepsini aldım abi ben. Ucuz diye.
Baş seviyorsun galiba baş.
Abi severiz, olmazsa olmazımız. Kıps 2-1 2-1 devam.
Peki. 2-1 oldu ya.
Şimdi abi hızlı bir şekilde geliyoruz.
Ananı babanı.
Destansı yerine bakıyoruz, tamam mı? Total destansı.
Total destan.
Şöhretten. Şöhret. Başarımı işleyen.
Tamam.
İlk sen göster abi, ondan sonra ben göstereceğim.
Tamam. Hazırsak ben önce bir göstereyim.
Hazırım. Çıkar.
Abi burada 87. 87'ye 300.
87 mi? 87.
Ha.
Okey. Arkadaşlar destansı yerine giriyorum. Hemen bastığımda 103 destansıya sahip. 103.
Sen buradan kendine puan istemeyeceksin herhalde inşallah.
Hayır abi, isteyeceğim tabii. Burası ayrı, orası ayrı.
Ha, nasıl isteyeceksin? Lan nasıl ayrı?
Abi ya.
Orada da destansı hesapla zaten.
Hayır, şöyle bak, bu total destansıydı.
Yok.
Yani başarıma işleyen destansıydı. Buradaki başarıma işleyip işlemeyenler toplam.
Mızık var kardeşim. Zaten sen oradaki destansdan yenmişsin. Başarımdaki destanslardan bir daha niye yeniyorsun, puan alıyorsun? Yok, kabul yok.
Abi işte bu da oyunun kuralı. Yapacak bir şey yok.
Oyunun kuralı değil. Yasin'in götünün keyfi, öyle bir şey yok kardeşim. <laughs> Ben kabul etmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar vallahi böyle. <laughs> Normalde böyle, Allah çarpsın.
Yok yok yok.
Abi nasıl ya, böyle değil miydi?
Hayır. Ben abi kabul etmiyorum. Zaten oradaki destansından beni yendin bir şekilde. Buradakinden de yenersen buradan puan niye alıyorsun kardeşim?
Ama normal, bak izleyicilere de söyleyelim. Arkadaşlar burada işleyen destanslar var. Mesela işlemeyen destanslar, kaslar işlemiyor. Örnek veriyorum.
Tamam.
Çantalar işlemiyor. Ama biz ne olur ne olmaz diye ilk buranın total destansına baktık. Buradan puan verdik. Asıl önemli olan kısım da başarımdaki destansı.
Bak ben şu an 2-1 sayarım ama izleyiciler yorumlarda 3-1 dediyse tamam, onu da geçerli bilirim ben.
Okey, ben de tamam abi. Tamam, şu anlık 2-1 olsun.
İzleyiciler yorum.
Arkadaşlar siz de. Hazırsan abi geliyoruz silah.
Aynen öyle.
Total silah.
Silah kısmına. Tamam, okey, hazırım abi.
Aynen öyle.
Orada bir tık güveniyorum kendime.
Total silah. Total silah ayrı puan veriyoruz.
Hadi bakayım.
Destansı olan silaha da ayrı puan veriyoruz. Okeyiz değil mi bak?
Okey, sen bu şeyleri alacaksın, 20 puana kadar götüreceksin anasını satayım.
Tamam. Hayır estağfurullah abi. Bastım <laughs> bastım. Toplamda 43 adet geliştirebilir silahım var. Kaç? Daha mı fazla? Kaç?
31.
31 mi? Aa, <laughs> çok iyi, çok iyi.
<laughs>
3-1 arkadaşlar, direkt 3-1. Güzel. Abi dur şunu şuradan bir çıkartayım, tamam.
Oğlum. Kardeşim yemedin içmedin, ekmek su yapıp oyuna mı para bastın sen? Ne yaptın 3 ayda anasını satayım ya?
Ya abi estağfurullah. Evde şu an ekmek yok. Allah çarpsın.
<chuckles> Belli anasını satayım.
<laughs> Allah çarpsın, evde ekmek yok.
Ekmeğin hepsini oyuna yatırmış.
Arkadaşlar bunların hepsi tamamen sizler için. Kesinlikle ekmek almamı istiyorsanız bir like atarsanız çok tatlı olur. Adamsınız. Abi şimdi bunları saydık. 43 silah dedik.
Hah.
Şimdi 1 puan aldım.
Tamam.
3-1 şu an. Destansı silahlara geliyoruz. Benim M4'üm 1.
Tamam.
Tamam mı? M7'm 2. Hemen aşağı doğru iniyorum. Şöyle baktığımda Maskaram, bir de buz diyarım, toplamda 4 tane destan silahım var. Geliştirilebilir.
Şimdi şöyle anlatayım. Şöyle anlatayım.
Sıçtık.
Beni anlayacaksın sen, dur.
Sıçtık valla.
Şimdilik bir tane var. 7 seviye buz diyarım var. Tamam mı?
Tamam.
Tamam de.
Tamam.
Tamam. Ama bunun yanı sıra 18 tane de materyalim var ama boyam olmadığı için yükseltememişim.
Tamam, bir de 18 malzemeyi de bir destansdan sayalım abi. 2. Bende kaç tane var?
Gene doğru.
4. <laughs>
Gene kurtaramadım. Bir şekilde kurtarırım dedim ama yok. Nanay.
Arkadaşlar skoru tazeliyoruz. Skor 4-1 oluyor. Silahlara teker teker bakmanın hiçbir manası yok. Zaten görüyorsunuz hem benden hem de Mehmet abiden. O yüzden dibine kadar inmenin hiçbir anlamı yok. Silah yerinden çıktık.
Evet.
Şimdi abi asıl mevzulardan bir tanesi de arabalar. Arabalar, arabalar.
Ben bu hesaba araba alamadım. Sen bunu bildiğin için arabaları koyuyorsun.
Aa, nasıl almadın mı sen?
O hesapta araba olmadığını biliyorsun.
Nasıl almadın ya abi?
<chuckles> Şerefsiz. Siktir lan.
Siktir lan.
<laughs>
<laughs>
Ben zaten arabaları almayı bekledim biliyor musun? Arabaları aldım, ondan sonra dedim abi gel kapıştırak.
Abi bir tane arabam var. O da ne bu anasını satayım. Bilmem Natara, Guatara, kırmızı. Tek o var bende.
Bak bendekileri göstereyim abi. Uaz'ımda Lamborghini Urus'um var, tamam mı? Hemen şöyle sedana geliyorum. Sedanda Lamborghini sedanım var. Mirado'da yıl dönümü Mirado'm var. Lambo'da 2 tane SSC'm, bir tane de Lambo dedim yani Cooper'da.
Evet, evet.
Lamborghini şeyim var. Aventador.
Oğlum benim moralimi bozmaya mı beni bu videoya çağırdın? Ben anlamadım.
Abi
Ben hesabım güzel biliyordum bundan önce.
sol üstü görüyor musun abi?
Bir dakika görmüyorum.
Tamam 5-1.
Ne ya? Allah senin belanı vermesin.
<laughs>
Tamam 5-1. Oğlum 5 ne ara oldu? 4 değil miydi ya?
Abi 4'lük 5 olduk ya. Aa Mehmet abi şimdi sen de var ya. Hadi bir tane puana ses çıkarmadık da. Hayırdır ya, adam dolandırıcı olmuş arkadaşım.
Tamam, tamam, tamam. Başka ne?
Abi başka hemen popülerliğe geliyoruz.
Oğlum.
Bak popülerliğim 4 seviye abi. Vallahi 4 seviye. Çok fazla yok.
Tamam ben de 4 seviyeymişim lan. Ananı avradını.
Hadi. Hadi arkadaşlar.
Ananı avradını.
Tıkladım.
Ben de tıkladım.
Ben kesin yenildim bunda ya. Kesin yenildim.
Bir şey diyeceğim bak, küfür edeceğim oğlum.
540k popülerlik var abi.
Oğlum sende 540 var, bende 285 var. Sen benim iki katımsın. Nasıl biz aynı seviye 4'teyiz ya?
Abi sana bir şey değil mi? Sana bir şey değil mi?
Hı.
Popülerlikte de koymuşum ya. <laughs> Harbi diyorum bak.
Oğlum ya ben bu hesaba girmiyorum. Ben video atmıyorum. Ben çok sıkıntılardayım.
Ah şu an Mehmet Uğur'a bir sat edit gelir arkadaşlar.
Bunu yenince daha çok sıkıntılara gireceğim.
Mete sende. <laughs> Mete sende.
Mete, Mete güzel bir şey yap Mete.
Abi skoru tamam, hadi buradan puan almıyorum. Normalde alıyorum da. Hadi buradan almıyorum.
Al lan al. Zaten yeneceksin. Sonunda da sonuçta da yeneceksin. Al anasını satayım.
Tamam 6-1 oldu arkadaşlar.
Ben kendim <laughs> almıyorum da demiyor pezevenk.
6-1. Güzel. Abi şimdi şeyse alırız ya.
<laughs>
Ha, koleksiyon seviyesini unutmayalım ha. Koleksiyon seviyen kaç abi?
Tamam tamam koleksiyon. Oğlum sen şimdi destansında her şeyin fazla. Kaç lan?
Evet. Abi 57.
57 mi?
Kaç?
Senin X-Suite'lerin var ama. X-Suite de puan veriyor.
Kaçtır bir tahmin et bakayım.
52 mi?
Benim iki ekranım mı açık lan benim?
Hayır değil. Vallahi değil.
52.
Vallahi mı? Ya arkadaşlar biz bu oyunu köküne kadar biliyoruz ya.
Vallahi.
Ben bunu dediğimde ondan sonra kızıyorsunuz. Ya haşa görmüyorum ama tahmin edebiliyorum ya. Allah Allah.
Bizim burada ne derler biliyor musun ona?
Ne derler?
Müneccim aşağı mı yedi derler.
Abi ya değil miydi ya? <laughs>
Tamam buradan da yani ben ama şöyle bir şey var.
7.
Uzun süredir UC yatırmıyorum. En son yatırdığım UC 8000'de 2000 UC'sine Mumya'ya M4'ü çıkardım. Sadece 2000 UC vardı, onun altını çiziyorum.
Çok iyi.
Ondan sonra hiçbir şekilde UC yatırmadım daha bu hesaba. Ondan önce de uzun süre yatırmamıştım. Yani uzun süredir bu hesap boş. Öyle söyleyeyim sana.
Anladım. Abi bak benim şey dolu. Full artı full. Bak satın alma hediyesine geliyorsun 36.
Ha dur. Hatta inanmayanlara orayı da göstereyim. Orayı nerede o satın alma hediyesi?
Abi.
Burada yüklediğimiz UC 6000 8000 işte. Oğlum buna biz UC toplamda 9850 UC yüklemişiz.
Ah lan.
Yani.
Baksana adam 14 gün önce. Bu dayı kim lan? Dayı teşekkür ederim de benim oyunu bozdun dayı. Adam oyunumu bozdu ama. Dur kapattım.
Ne kaldı başka yiyebileceğin ne kaldı? Söyle hadi.
Şu an arkadaşlar destanslara baktık, nihayelere baktık, atölyeye baktık, arabalara baktık, popülerliklere baktık, koleksiyon seviyesine baktık.
Söyle. Zırh'e baktık.
Başka neye bakacağız?
Zırh'e baktık.
Zırx'e de baktık. Doğru, doğru.
Dur ben bir destans çıkarayım lan sen hesaplarken.
Sen onu o zaman dur ben de çıkartayım. Bende de vardı biraz. Satın al arkadaşlar oyunun bir tık bozulmuş olabilir. Onun kusuruna bakmayın. Şimdi arkadaşlar bakmadığımız bir yer daha var. Başarım puanı. Biliyorsunuz hani bir level hesaplarda görev yapıp başarım kasamıyoruz. Anca sandıkla efendime söyleyeyim hani nereye kadar gidebilirse. Şöyle kaydırdığımızda direkt buraya tıklıyorum. Toplamda abi çok değilmiş lan. Kaç tane vardı? Başarım puanım 1245.
Dur lan bir dakika. Başarım puanı nerede yazıyor?
Abi <laughs> ya adam.
Ha gördüm gördüm gördüm.
Kaç?
Koydum. Çok fena koydum.
Kaç?
Allah çarpsın bu defa koydum.
Kaç?
1270.
Ya <laughs> şaka mı bu?
Ver puanımı. Mete. Puanımı yaz lan yukarı. Yaz.
7-2 7-2. Tamam abi çocuğa kızma ya.
7-2.
<laughs> Çocuk yazıyor 7-2.
<laughs> Sabahtır senin lehine yazıyor oğlum. Yasin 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 diye benim adıma da yazsın ama.
Ama problem yok arkadaşlar. 7-2 7-2 daha puan verebileceğimiz yerler arıyoruz. Hani hem Mehmet abinin lehine hem de benim lehime. Bakıyorum bakıyorum yok. Daha nereden puan verebiliriz onu düşünüyorum.
Mesela ünvanlarına bir baksana, ünvanlarına. Merak ettim.
Aa.
Ünvanında ne var?
Abi benim fazla bir şey yoktur. Toplamda bak destansı gösteriş, koleksiyoncu, zarif aşık, altından tava, gene koleksiyoncu, elit koleksiyoncu. Toplamda
Boş ver bakmayak. Bakmayak boş ver. Başka nereye bakabiliriz?
kaç tane var?
Oraya bakma oğlum, ünvan ne yapacağız? Ünvandan puan mı alacağız bir de ya? Boş ver.
Abi laf ağzı, erkek adamın lafı ağzından bir kere çıkar.
<laughs> Ya kardeşim ben kendimi yakıyorum.
Ne? Kaç?
Ben anlamıyorum. 4 tane ünvanım var. Senin nasıl o kadar ünvanın olabilir ya?
Aha, koleksiyon abi, koleksiyon seviyesinden koymuşum gene.
Koleksiyoncu var bende. Yetenekli koleksiyoncu da var. Altından tava da var.
Elit var mı? Elit var mı?
Elit yok.
Elit bende var. Zarif Aşık ne? Bunu ne zaman aldım bilmiyorum arkadaşlar. Allah Allah.
Zarif Aşık galiba çarktan aldığım bir nihai çarkından aldığında ünvan geliyordu.
Galiba.
Öyle bir şeydi.
Doğru. Güzel.
Adam her yerde vurdum.
Skor 8-2. İyi. İyi abi. Gayet iyi. Ne oldu?
Ne oldu lan?
8-2 abi.
Tamam Yasin. Üsteleyip üsteleyip söyleme Yasin.
Ya estağfurullah abi de.
Bekle amına koyayım. Bir nihai çıkarayım da sana.
<laughs> Adam kapıştırmada sandık açıyor arkadaşlar ya.
<laughs>
Bu rahatlık şaka mı? Abi sen bir yandan sandık açarken ben de arkadaşlar bulunan 13 tane premium'u açıyorum. Bu hesapta daha premium sandık açmamıştık. Belki hani şansımıza destansı mestansı, belki M7, içinde güzel bir M7 var. Belki onu da çıkartırız. Şöyle ufak tefek deniyorum. Yani kapıştırma videosu.
Yasin sana bir şey diyeceğim.
Heh.
Bu dünyanın geçerli bir kuralı var. Biliyorsun değil mi?
Ne oldu?
Kimse yaşattığını yaşamadan ölmez.
Zaten orası öyle abi.
Tetikte dur. Benim <laughs>
Ana. Şey var ya, bir an geliştirebilir sandım ha. Allah çarpsın.
tetikte dur.
Durdum.
Bundan 1-2 ay sonra, belki de 3 ay sonra, belki de 10 gün sonra. Yani o belini arkaya koyuyorsun ya. Dikkatli koy. Veya trafikte gidiyorsun, motorculara dikkat et kardeşim.
Yok yok.
<laughs>
Oo! Arkadaşlar tehdit var.
<laughs> Şaka bir yana, ben çok eğleniyorum bu hesap kapıştırmalarda vesaire.
<laughs> Vallahi tehdit var.
Ben de elimden geldiği kadar bu hesabı daha da yükselteceğim.
Sarıyor. Sarıyor.
İnşallah bundan 1-2 ay sonra, 3 ay sonra tekrar bir video çekeriz. İzleyiciler isterse like, beğeni, abone nasıl olursa.
10.000 like'da okeyiz abi.
10.000 like'da ama.
Aynen 10.000'e okeyiz.
Ama çok hızlı atmayın.
10.000 gelir.
Çok hızlı atmayın. Yavaş atın. Ben çünkü UC yükleyeceğim, hesabı dizeceğim daha. Ama siz 10.000 atın. 10.000 geldiğinde hemen bir kapıştırma daha gelecek ama çok daha sağlam bir şekilde gelecek. Ben söz veriyorum. Öyle.
Sana bir şey diyeyim mi? Sen bu hesabı 100 destansı yapana kadar. Abi o değildi, ne diyeceğim?
Hı.
Arkadaşlar benim eski bir level'i hatırlıyorsunuz. Biz 187 destansında falan vermiştik. Şu an o olsaydı abi, abartmıyorum 300 destansıydı. Abartmıyorum bak.
Oha.
Net.
Gerçi bunu harcadığın parayla onu şey yapsaydın.
Abi aynı tabi 100, zaten bir şey kalmamıştı ki.
Evet kesinlikle.
110 destansı mı ne kalmıştı?
Aynen öyle. Ki geldi de. 110 destansı geldi de.
Geldi geldi abi. Ya ayda 6 tane RP sadece destansı geliyor ya.
Oğlum o zaman şöyle bir şey yap. 1 milyon abone olana kadar bu hesabı 300 destansı yapmaya çalış. Bir level 300 destansı düşünsene lan. Ananı avradını.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Rahat 20-30 bin dolara satarım. Çok rahat.
Ya oğlum niye satıyorsun?
Aa pardon pardon.
İzleyiciye vereceksin.
Pardon. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar şey yaparım derken hani Araplar falan bu tarz şeyleri seviyor biliyorsunuz ama kesinlikle hesap alma, <laughs> satma, takaslamak yasak.
Şakacıktan.
Kesinlikle yapmayın. Ben başıma geldi. <laughs> Benim başıma geldi.
<clears throat> Kesinlikle.
Okey, o zaman bundan 1-2 ay 3 ay sonra görüşmek üzere kardeşim.
Aynen öyle abi. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Mehmet abi çok teşekkür ediyorum. 8-2 koydum. Yapacak bir şey yok. Umarım diğer aylarda o bize koyar. Biz ona, o bize, biz ona derken kim kime?
Dumduma.
Aynen öyle. Şimdiden çıkmadan önce kesinlikle birer like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına Mehmet abinin kanal linkini bırakıyorum. Oradan onun da kanala çekeceğimiz videoyu izleyebilirsiniz. O zaman
Bu arada şöyle bir şey var. 600K benim 600.000 abonemde de bu hesap birine verilecek. Gidecekse senin takipçilerden birine gitsin.
Ayda. Arkadaşlar sürekli veriyoruz ya. Sürekli veriyoruz, anlamadım ki.
<chuckles> Ya hesap veriyoruz, hesap veriyoruz.
Niye Allah'tan hesap veriyoruz. Yarın öbür gün az kaldı. Donumu da vereceğim de onu da almayın be. Vallahi almayın arkadaşlar. O da bize kalsın. Neyse. Öpüyorum sizi. Sağlıcakla kalın. Bay bay.